Mantis karidesi okyanusun en güçlü dövüşçüsü olarak bilinir. Ama neden mi? Bu küçük ama etkileyici deniz canlısı inanılmaz güçlü pençelere sahiptir. Pençeleri o kadar hızlı hareket eder ki bir kurşun kadar hızla darbeler yaratabilir. Saldırı sırasında pençeleri bin beş yüz Newton'a kadar kuvvet uygular. Bu avını parçalamakla kalmaz, çevredeki suyu da anlık olarak ısıtarak kaynama baloncukları oluşturur. Bu olay kavitasyon olarak bilinir ve avı çifte darbe alır. Dahası, mantis karidesinin gözleri de bir başka harika özelliktir. İnsanların algılayamayacağı U V ve polarize ışıkları görebilirler. Bu onlara hem avlanma hem de çevreyi algılama konusunda üstün bir yetenek sağlar. Okyanusların bu minik savaşçısı hem gücüyle hem de inanılmaz algı yetenekleriyle doğanın en etkileyici canlılarından biri. Daha fazla ilginç bilgi için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.